Haftanın ilk gününden mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ben Kader Topal. Gündemin sıcak başlıkları ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa merkezli 3 ilde sosyal medya üzerinden cinsel birliktelik için kandırıldıkları kişilerden tehdit ve şantajla para aldıkları öne sürülen 16 şüpheliden 11'i adliyeye sevk edildi.
Edinilen bilgiye göre, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, sahte sosyal medya hesapları üzerinden cinsel birliktelik vaadiyle kandırdıkları şahısların yönlendirdikleri günübirlik evlerde görüntü çekerek şantaj yapan şahıslara yönelik 3 ilde eş zamanlı operasyon düzenledi.
Önü boşaltabilir miyiz? Önü, önde.
Şanlıurfa merkezli Konya ve İstanbul'da düzenlenen operasyonda gözaltına alınan 16 zanlıdan 5'i emniyette serbest bırakılırken 11'i ise işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şanlıurfa Emniyeti, yaklaşık 3 ay süren çalışmanın ardından, zanlıların bu yolla 3 milyon lira haksız kazanç elde ettiklerini tespit etti. Zanlıların adreslerinde yapılan aramalarda 3 tabanca, 2 tüfek, bu silahlara ait çok sayıda mermi ile dijital materyal ele geçirildi.
Önü boşaltabilir miyiz? Önü, önde. Önü boşaltabilir
Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Adıyaman'da aynı yolda ilerleyen 16 aracın karıştığı 4 farklı kazada biri polis, 2 kişi yaralandı.
Edinilen bilgilere göre, Adıyaman Merkez Atatürk Bulvarı Eğriçay Köprüsü yakınlarında 100 metre aralıklarla 4 farklı kaza meydana geldi. Meydana gelen kazalarda toplam 16 araçta maddi hasar meydana gelirken bir polis memuru ile bir araçta bulunan bir yolcu yaralandı. Yaralılar, olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalelerinin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenirken, hasar gören 16 araç ile kazadan dolayı yol ortasına devrilen bir aydınlatma direği yapılan incelemelerin ardından yoldan kaldırıldı. Kazalarla ilgili soruşturma sürüyor.
Akaryakıt fiyatlarında yaşanan zamların ardı arkası kesilmiyor. Neredeyse her gün zamlanan akaryakıt fiyatları hem pompacıyı hem de sürücüyü mutsuz etmeye devam ediyor.
Duman kaldırmış bizden, duman. Çalışıyoruz, çalışıyoruz, akaryakıt.
Son dönemde akaryakıta üst üste gelen zamlara bir yenisi daha eklendi.
Kimse arabaya binmeyecek duruma geliyor.
Yani ben eskiden geldim abla burada 200 liraya da depoyu fulle. Ama şimdi halimizi görüyorsunuz. Alamıyoruz.
Geçtiğimiz cuma günü motorine 1 lira 55 kuruş, salı günü benzine 2 lira, otogaza ise 24 kuruş zam gelmesinin ardından şimdi de motorinin fiyatı arttı.
Yalan dolanlı şehir, her yanın rüşvet kokar. Karnın obur mu obur, doymuyorsun Ankara. Karnın obur mu obur, doymak bilmez Ankara. Doymuyorsun Ankara.
Akaryakıtta katma değer vergisi oranı %18'den %20'ye yükseltildi.
Sarayın var, köşkün var, sana dört mevsim bahar. Sarayın var, köşkün var, sana dört mevsim bahar. Büyülenme Ankara, senden büyük Allah var.
Böylece, dolar kurundaki artış nedeniyle hızla artan akaryakıt fiyatları kimi vatandaşa kontak kapatırken kimi vatandaşa da araçlarını sattırdı.
Ankara, senden büyük Allah var.
Özellikle motorine gelen okkalı zamlar durmak bilmiyor.
Şu an ne kadar doldurdunuz?
200 TL koydum.
Bu 200 TL'lik sizi ne kadar dolduruyor?
En fazla 2 saat yani şimdiki durumlara göre.
Urfa'da vatandaşların öfkelenmesine neden olan akaryakıt zamları duracak gibi değil. Şanlıurfa'da araçlarına ancak 200 ile 400 lira arası günlük akaryakıt aldıklarını belirten müşteriler zamlar isyan ederken bir pompacı vatandaş ise zamlara tepki olarak şarkı besteledi.
Fullleyebiliyorduk. 2 gün yetiyordu, 3 gün yetiyordu, bir hafta yetiyordu. Kullanmaya bağlı. Ama şu an yani eskisine oranla şu an 2000 TL yüklesen de olmuyor, yetmiyor yani.
Vallahi hiçbir şeye bağlamıyorum. Hiçbir şeye bağlamıyorum. Ne kadar konuşsak boş. Şimdiye kadar konuştular, ne çıktı? Bir çıktı mı? Bir faydası yüksek gördü mü? Ama konuşmayarak artık yani tepkimizi dile getiriyoruz. Herkes susuyor, biz de susacağız artık.
Evet değerli izleyenler, şimdi de Urfa'nın kanayan yarası mevsimlik tarım işçilerini ekranlarınıza getiriyorum. Şanlıurfa'dan Yozgat'a giden mevsimlik tarım işçileri 30 dereceye varan sıcaklara rağmen tarlada çalışarak kimisi aile bütçesine katkı sağlıyor, kimisi ise okul harçlığını çıkarıyor.
Yozgat'ın Yerköy ilçesinde, şeker pancarı tarlalarında çalışan mevsimlik tarım işçileri, sıcak havaya rağmen akşam saatlerine kadar çapa yapıp ot yoluyor. Çocuklarıyla beraber her yıl kilometrelerce yol kat ederek Şanlıurfa, Diyarbakır ve Mardin'den gelen mevsimlik tarım işçileri, özellikle şeker pancarı tarlalarında çalışıyor. İşçiler ayrıca Yerköy ilçesinde kavun ve karpuz tarlalarında da çalışarak rızıklarını çıkarıyor. Günlük 400 lira yevmiye ile çalışan mevsimlik işçilerin tarladaki yoğun mesaileri 7 ay sürüyor.
Aydan geldik. Seçimden sonra geldik. 10. ayın sonuna kadar buradayız. Çalışıyoruz işte, ailece çalışıyoruz burada.
Neler yapıyorsunuz burada?
Bu da şeker pancarı. Şeker pancarından sonra ayçiçeği. Belki fındıkta da gidebiliriz. Fındıkta da gidiyoruz. Ondan sonra söküm.
Mevsimlik işçi olarak geçiyorsunuz.
Mevsimlik işçi olarak geçiyoruz buradan biz.
Her yıl Mayıs ayında aileleriyle gelen öğrenciler de zorlu şartlarda çalışarak okul harçlıklarını çıkarıyor.
Samsun'a kadar gidip gidiyoruz. Ailemiz geçimizi buradan sağlıyoruz zaten. Bir de sıkıntımız var. Şu çadırlar mesela devlet çadırı doğru ama çoktan vermiş. Çadırlar hepsi eskilemiş yani.
Çadır sorununuz var.
Çadır sorunumuz var, su sorunumuz var. Urfa'da ilk geldiğimde 325'ti.
Ne kadar çalışıyorsunuz?
Şimdi 10 gün oldu 400 çıkmış.
400 liraya çalışıyorsunuz.
Evet, 400 lira çalışıyor şimdi.
Sıcakta zor olmuyor mu?
Çok sıcaktı. Yandık, görüyorsunuz zaten. Çok sıcak.
Ama yine de geçim derdi.
Evet, geçim derdi, ne yapak? Ailece biraz. Ben teşekkür ederim.
Yapıyorsunuz.
9. sınıfa gidiyorum. Şanlıurfa Siverek'ten geliyoruz. Burada pancar çapası, kavun, karpuz çapası yapıyoruz. Mevsimlik işçi olarak her yaz buraya geliyoruz biz. Burada ailemize yardımcı oluyoruz. Okul harçlığımızı çıkartıyoruz. Öyle.
Çapa yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz burada?
Evet. Kavun, karpuz, ot yoluyoruz. Çapa.
Oluyor mu peki?
Biraz zor oluyor. Fazla değil. Alıştınız. Ben daha küçükken buraya geliyorlardı bizimkiler.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde hızını alamayan otomobil karşı yönden gelen motoru adeta biçti. Motor sürücüsü ise son anda atlayarak kurtuldu. O anlar ise güvenlik kamerasına anbean yansıdı.
Kaza dün öğleden sonra ilçenin Şair İbrahim Rafet Caddesi'nde meydana geldi. Plakası ve sürücü ismi öğrenilemeyen otomobil, işlek caddede hızla ilerlerken, karşısına çıkan motosikleti ezerek geçti, motosiklet sürücü ise ani refleksi sayesinde otomobilin altında kalmaktan son anda kurtuldu. Sürücü kazayı hafif sıyrıklarla atlatırken, motosiklet parçalara ayrıldı. Korkunç kaza bir işyerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Polis, olayla ilgili inceleme başlattı.
Adana'da bir kişinin kiralık aracı habersiz götürdüğü için arkadaşları tarafından öldürüldüğü öne sürülürken olaya karışan 3 şüpheliden ikisi tutuklandı.
Olay, 26 Temmuz günü saat 16.00 sıralarında Yüreğir ilçesi Başak Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre, mahalleden arkadaş Bayram Akbaş, 25, Samet A, 23, Ömercan A, 21 ile Bayram Y, 22, bir süre önce gezmek için ortaklaşa otomobil kiraladı.
Buranlar 10 saat başında bekledi. Buranlar kaçmadı. Polis gelse de yakalardı.
Olay gecesi Akbaş, arkadaşlarına haber vermeden otomobili alarak Mersin'e gitti. Bu duruma sinirlenen arkadaşları Akbaş'ı cep telefonuyla arayıp buluşmak için sözleşti.
Motosiklette olay yerine gelen 3 şüpheliden Samet A. ile Ömercan A. çıkan tartışmada tabancalarla Akbaş'a ateş açtı.
Vuranlar 10 saat başında bekledi. Vuranlar kaçmadı. Polis gelse de yakalardı. Vuranlar, abi vuranlar beyaz. Vuranlar
Göğüs, bacak ve ayağından vurulan Akbaş kanlar içinde yere yığılırken, şüpheliler kiralık otomobili de alarak kaçtı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi yapılan Akbaş, ambulansla yakındaki bir özel hastaneye kaldırıldı.
Vuranlar 10 saat başında bekledi. Vuranlar kaçmadı. Polis gelse de yakalardı. Vuranlar, abi vuranlar beyaz. Vuranlar
Durumu ağır olan Akbaş, doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Cinayet Büro Amirliği ekipleri, kaçan şüphelilerin kimliğini belirleyip yakalanmaları için çalışma başlattı. Şüphelilerin Ali Hocalı Mahallesi'ne doğru gittiğini belirleyen ekipler bölgede araştırma yaptı. 3 şüpheli, kiraladıkları otomobilin içinde otururken, olayda kullandıkları tabancalarla yakalandı.
Polis gelse de yakalardı. Abi vuranlar beyaz. Vuranlar
Emniyete götürülen şüphelilerden silahı kullanan ikisi sorgularında birbirlerini suçladı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Samet A. ve Ömercan A. çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı, Bayram Y. ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Adıyaman'da geçirdiği felçlikten dolayı 12 yıldır yatalak olan yaşlı kadın hırsızların çaldığı elektrik kablosundan dolayı hem karanlıkta hem de sıcakta kalıyor.
O terbiyesiz.
Ne? Edinilen bilgilere göre, Mara Mahallesi Adıyaman Kilisesi yakınlarında ikamet eden ve geçirdiği felçlikten dolayı 12 yıldır yatalak olan Remziye Demir'in ikamet ettiği ev ile elektrik direği arasındaki elektrik kablosu çalındı.
Gelme.
Gelmedi.
Vallahi biz bu 50 sene biz şehirde de hiç böyle hiç görmedik.
İnşallah.
Elektrik kablosunun çalınmasından dolayı elektriksiz kalan Remziye Demir hem karanlıkta hem de yaşadığı toprak evde çalışmayan vantilatörden dolayı sıcakta kaldı.
Ne?
Kırkı var kırkı. Terbiyesiz.
Rınivri kopya bardık döner.
Siro.
Oldukça bunaltıcı bir sıcak havanın hakim olduğu Adıyaman'da uzandığı yatağında sıcaktan dayanamadığını belirten Remziye Demir, olayı gerçekleştirenlerin yakalanıp cezalandırılmasını istedi.
Ana kosum germe.
Kablo çalmış kendine.
Kablo. Kablo.
Ne?
Ve aybalo.
Belirli aralıklarla iki defa elektrik kablolarının çalındığını ve durumu polis ekiplerine bildirdiklerini söyleyen Remziye Demir, ilgililerden yardım istediğini vurguladı.
Ne?
Bu iki sefer bizim kablo çalmışlar. 500 lira biz kablo oldu. Bu sıcakta hasta var. Bu hırkızlar nasıl kablo çalırlar? Elektrik şimdi yok. O hasta var sıcakta. Vallahi farz geçecek.
Are.
Eşinizin neyi var?
Kime?
Eşin ne hastalığı var?
O işte farz geçmiş ki o.
Şu anda da yatalak.
Ha, bu 12 sene. 12 sene yatakta.
Evet değerli izleyenler, her gün olduğu gibi bugün de bültenimizi Urfa Değişim Gazetesi ile devam ediyoruz. Bakalım bugün Urfa Değişim Gazetesi'nde hangi başlıklar atılmış? Akaryakıt zamları kontak kapattırdı manşetine yer verilmiş. Her gün üst üste gelen zamlara dikkat çekilmiş. Asker kaçtı, vekil Tanal kovaladı, askerlere soruşturma açıldı demiş. Skimet'in izinden Göbekli Tepe'ye pedallıyoruz haberi yer alıyor. Sıcak havalarda et ve tavuk tüketirken iki kere düşünün sağlık haberi yer alıyor. Dalgıç polisler Balıklı Gölü temizledi haberi yer alıyor. 2026'da hem faizleri hem de enflasyonu tek haneli rakamlara düşürme perspektifimiz var demiş Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz.
6900 hektarlık alan zarar gördü. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, yılbaşından bu yana 1022 orman yangınında yaklaşık 6900 hektarlık alan zarar gördüğünü belirterek 5800 hektarlık kısmı ise 18 yangından oluştu demiş. Fuhuş vaadiyle dolandırılan çeteye operasyon, iki kardeş silahla vurulmuş halde ölü bulunduğu haberi yer alıyor. Spor sayfasında ise Bülent Korkmaz iddialarına İzol'dan yanıt geldi haberi yer alıyor. Galatasaray Icardi ile 3 yıllık anlaşma sağladığını açıkladı haberleri yer alıyor. Barcelona Real Madrid'i 3-0 mağlup etti haberi yer alıyor. Arda Güler Real Madrid'in ABD'deki kampından ayrılıyor. Şanlıurfa Spor ise hazırlık maçına çıkıyor haberleri yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.